Merhaba arkadaşlar, bugün yepyeni bir videoda bedava çekiyoruz arkadaşlar bugün. Merhaba Ersin'cim.
Merhaba.
Hadi başlayalım hemen.
Başlayalım da ben şu üstümdeki eşyaları bırakıyorum Emrah.
Tamam.
Bir dakika.
Ben eşyalarımı almaya başladım. Şunu da bedi kaplayalım arkadaşlar.
Kanki beni bekle diyeceğim. Bekler misin ki?
Ama başladık.
Kanki ben üstümdeki eşyaları atıyorum.
Hı. Tamam, böyle eşyalarımızı aldık arkadaşlar biz.
Beşe başla.
Tamam arkadaşlar, başladık.
Şunu
Koş koş koş. Aa, golem. Aşağıda neler dönüyor lan?
Arkadaşlar şu bedi bir kaplayayım. Unuttum bedi.
Geldik be. Arkadaşlar obsidyen var al. Arkadaşlar ortaya ele geçirdik. Arkadaşlar yine ben size.
Hayır. Hayır. Götümden vurdu. Hayır.
Aa, bir şey yok. Arkadaşlar bunlar çok pis kırarı. Arkadaşlar bu oyunda obsidiyeni de kendimiz uydurduk değil mi Yaz?
Evet Emre.
Kırmak yok abicim bloklarımız. Kırmamalısın, hile yapıyorsun. Arkadaşlar aşağı atacak.
Hazırlandın mı?
Hadi hadi. Kes şunu, kes kes kes. Oo!
Hayır. Gelmiş yanıma.
İmrancığım da yanıma gelmiş. Sağ olsun beni ziyarete gelmiş.
Demir ekeli. Oh!
Hayır! Aşağı düştüm.
Ay! Arkadaşlar bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın, mutlu kalın. Yasin iyi kapıştık ama değil mi?
Dur kanki. Şöyle bir kapanış yapalım. Gel yavrum. Gel canım.
Ay Pikachu'yum arkadaşlar bu arada ben.
Gel kanki.
Gel şuraya yanıma. Şuraya gel şuraya.
Bir dakika. Geleceğim.
Dur yanındayım zaten. Gel.
Gel şuraya. Buraya gel buraya.
Gel şuraya.
Buraya gel.
Hadi uçarak yapalım sonra. Yok lan.
Hayır kanki gel.
Hack'teyiz gibi uçacağız.
Kanki gel buraya.
Tamam.
Gel. Gel ben de şurada önde duracağım. Hadi kapanışı yap.
Arkadaşlar bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın, mutlu kalın.
Yeah.
Aa, şöyle.
Yeah, ben de atladım üstüne.
Oo.